Selamlar sevgili atabeylerim, canlarım, ciğerlerim, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Eklerin altını üstünü getireceğiz. Neymiş bu ekler, nasıl oluşurlarmış, çeşitleri nelermiş, hepsini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sevgili atabeylerim. Ne yapacağım bu videoyu? Birkaç parçaya böleceğim. Yapım ekleri, çekim ekleri, daha sonrasında bu dallanıp budaklanıyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Sizleri sıkmamak adına videolarımızı parça parça yapıyoruz. Daha müsait olduğunuzda daha güzel bir şekilde verim alabilmek için ne yapıyorsunuz? Bu videoları yavaş yavaş izliyorsunuz sevgili atabeylerim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden, madem uzun olacak hiç de vakit kaybetmeyelim. Hemen eklerden, tanımından başlayalım. Sevgili atabeylerim, eklerimiz nelermiş? Eklerimiz şu manaya geliyor. Ek, hocam ek nedir diye sorabiliyorsunuz. Bunlar yazılılarda da çıkabiliyor, sınavlarınızda da çıkabiliyor, okul sınavlarınızda çıkabiliyor sevgili atabeylerim. Şimdi onun da tanımını yapalım ki yazılılarda çıkarsa yazacak bir şeyiniz olsun. Sevgili atabeylerim, eklerimiz sözcüklerin görevini belirlemek, aynı zamanda sözcüklere yeni anlamlar kazandırmayı hedefleyen sesler ya da hecelere biz ne diyormuşuz? Ek diyormuşuz sevgili atabeylerim. Dolayısıyla eğer yazılılarda çıkarsa bu cümleyi bizim için, sizler için yazarsanız güzel bir not alacağınıza eminim. Şimdi canlar ne yapalım? Eklerin yavaş yavaş özelliklerine gelelim. Yavaş yavaş dallandırıp budaklandıralım. Sevgili atabeylerim, ilk özelliğimiz ne? Çok önemli bir özellik. İlk önce yapım ekleri gelir, sonra çekim ekleri gelir. Bakın hiçbir zaman unutmuyoruz. Yapım ekleri birinci sırada, sonra çekim ekleri geliyor sevgili atabeylerim. Bunlar yer değiştirebilir mi? Asla değiştiremez. İlk önce çekim eki, sonra yapım eki gelir mi? Asla. Öyle bir şey olamaz sevgili atabeylerim. Bak şimdi aklında kalsın, böyle bir şey olamaz. İlk önce yapım eki, sonra çekim eki gelebilir. Bu ilk özelliğimizdi. En önemli özelliklerimizden bir tanesi. Ne yapalım? Fullematiklerimizin altını çizelim. Sevgili atabeylerim, ikinci özelliğimiz de şu: ekler sözcükleri getirilirken ne yapar? Ünlü uyumuna uyarlar. Ama yor, ken, ki, leyin, mıtrak, gil ekleri ses değişimine hiçbir zaman uğramazlar sevgili atabeylerim. Bunun altını lütfen çizelim. Hatta biz de ne yapalım? Üstünü çizmiş olalım. Sevgili atabeylerim, iki özelliğimiz de çok önemli. Şimdi gelelim üçüncü özelliğimize. Eklerimiz neydi? Bitişik yazılırdı ama bir tane istisnamız vardı. Mi soru ekimiz var. Bu da nasıl yazılır? Tabii ki bitişik yazılmaz sevgili atabeylerim, ayrı yazılır. Ama eklerimiz ne yazılırdı? Bitişik yazılırdı. Mi soru ekinden sonra gelen ekler nasıl yazılır? Tabii ki bitişik yazılır sevgili atabeylerim. Şimdi gel bakalım dördüncü son özelliğimize. Bu bir özellik değil. Bu aslında bizim detaylandırmamız gereken bir konu ve bunları çok rahat bir şekilde detaylandıracağız. Sizin eklerle alakalı hiçbir probleminiz kalmayacak sevgili atabeylerim. Eklerimiz neye ayrılırdı? Çekim ekleri ve yapım eki olmak üzere ikiye ayrılır sevgili atabeylerim. Biz şimdi bugün yapım eklerini göreceğiz. Bu videomuzda yapım eklerini göreceğiz. Daha sonrasında çekim eklerini de hep birlikte teker teker değineceğiz sevgili atabeylerim. Gel şimdi ne yapalım? Yapım eklerini yavaş yavaş görelim. Sevgili atabeylim, yapım ekleri dediğimizde aklımızda bir şeyler canlanmıyorsa eğer isminden türetebiliriz. Bakın, Bir şey yapım eki, bir şey türetme eki. Öyle bir ek gelecek ki başka bir şey yapacak sevgili Atabeyim. Adı üstünde. Türkçe'de her şey anlamına uygun bir şekilde kılıfına uydurulur. Dolayısıyla isimlerden tanımları çok uzaklaştıramayız. Mantığını da isimlerden çok uzaklaştıramayız. Sonuçta başlıkları biz İngilizce, Rusça koymuyoruz sevgili Atabeylerim. Dolayısıyla yapım neydi? Kelime anlamına bak. Yapım bir şeyi başka bir şey yapmak. Bakın oluşturmak, türetmek anlamında olduğu için yapım ekleri de bu işe yarar. Yapım ekleri bir sözcüğü başka bir sözcüğe dönüştürme görevini üstlenir sevgili Atabeylerim. Yapım eki bir önemli özelliği var. Yapım eki almış her sözcüğe biz ne diyormuşuz? Türemiş ya da gövde diyoruz sevgili Atabeylerim. Bakın altını çizelim. Türemiş sözcüğe biz ne diyormuşuz? Yapım eki almış sözcük diyoruz. Gövdeye ne diyoruz? Yapım eki almış sözcük diyoruz sevgili Atabeylerim. Yapım eki varsa türemiştir. Yapım eki varsa diğer ismiyle gövdedir sevgili Atabeylerim. Şimdi ne yapalım? Yapım eklerini detaylandıralım. Diyoruz ki yapım ekleri dörde ayrılır. Bunları ne yapalım? Teker teker bir isimlerini önceden bir merhabalaşalım. İsimden isim yapım eki, İsimden fiil yapım eki, fiilden isim yapım eki, fiilden fiil yapım eki sevgili Atabeylerim. Bunları tek tek görelim ve bugünlük dersimizi bitirelim. Yapım eklerinden bahsediyoruz. İsimden isim, bak başlıklan tamamen başlığa odaklan. İsimden başka bir isim yapacak sevgili Atabeylerim. Bak şimdi öyle bir ek gelecek ki isimden farklı bir isim yapacak. Bak şimdi kol, kolluk. Denize girdik, kolluğumuz yok. Ne yaparız? Batarız. Dolayısıyla kolluk diye bir yeni icat, yeni bir alet, yeni bir isim ortaya çıkması lazım. Kolluk diyoruz. Kolumuza kolluk takıyoruz. Bakın isim ve bir ek daha geliyor. Kolluk ismini oluşturuyor. Bak yazlık, yaz bir mevsimdir. En sevdiğimiz mevsimlerden bir tanesi olabilir. Yazın bakalım aşağıya en sevdiğiniz mevsim hangisi? Sohbet etmiş olalım. Yaz dedik. Bir isim var. Yazlık diyoruz sevgili Atabeylerim. Dolayısıyla isimden isim türettik. Bak su diyoruz, suluk diyoruz. Ortaokul, lisede götürmeyiz çok da ilkokulda götürdük. Suyu taşımak için biz suluk götürür müydük? Bak ismi taşımak için başka bir isim türetiyoruz. Sevgili Atabeyim, yapım eki neymiş? Başka bir isim türeten eklere ya da başka bir isim ya da fiil türeten eklere, başka bir sözcük türeten eklere biz ne diyormuşuz? Yapım eki diyormuşuz. Biz burada neyi gördük peki? İsimden isim yapım eklerini gördük sevgili Atabeyim. Gel bakalım isimden fiil yapalım biraz da. Sap diyoruz, sapla diyoruz. Bıçağı saplamak diyoruz. Kalemi saplamak diyoruz. Sap dediğimiz bakın isim sap. Burada çaydanlık sapından bahsediyoruz. Doğru mu? Sapmaktan bahsetmiyoruz. Yani başka bir yola girmek anlamında değil de çaydanlık sapından bahsediyoruz. Yani isimden bahsediyoruz. Sapla dediğimizde bakın mastar ekini getirebiliyoruz. Ya da olumsuzunu yapabiliyorsak biz neydi? Fiil sevgili Atabeylerim. Saplamak diyoruz. Dolayısıyla fiil yapmış olduk isimden. El diyoruz.
Elemek diyoruz. Bakın unu eleriz. Pirinci eleriz. İçinden taşları eleriz. El neydi? Biliyorsunuz ki dokunma organımızdı. Tutma organımızdı. Top neydi? Çok severiz topla oynamayı. Toplamak diyoruz sevgili Atabeyim. Bakın gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Bir ek getirdik ve sonrasında biz isimden fiil yapmış olduk. Peki hocam fiilden isim yapamaz mıyız? Tabii ki yaparız. Koşmak diyoruz sevgili Atabeylerim ama koşmak diyebiliyor muyuz? Hayır. Fiilden isim yapmış olduk. Kırmak diyoruz. Bakın kalbimiz kırılmış. Aman Allah korusun. Kırmak diyoruz. Kırık diyoruz. Bakın kırıkmak diyebiliyor muyuz? Hayır. Dolayısıyla ne oldu? Bir ek getirdim. O da ne? Yapım eki ve fiilden isim yapmış oldum sevgili Atabeylerim. Fiilden fiil yapım ekleri. Hocam bu fiilden fiil yapamıyor muyuz? Tabii ki yapıyoruz. Her şeyden her şey yapabiliyoruz sevgili Atabeylerim. İsimden fiil, fiilden isim, fiilden fiil, fiilden isim yapabiliyoruz. Koşmak, koşuşmak. Gördün mü? İkisine de fiil mastar eki getirebiliyoruz. Dolayısıyla fiil yapmış oluyoruz. Gezmek, gezdirmek, kopmak, koparmak. Ne yapmış olduk? Fiilden fiil elde etmiş olduk sevgili Atabeylerim. Bugünlük bu kadar. Bu videomuzda bu kadar. Biz zaten eğer bu videoları bizde sonradan tanıştıysanız oynatma listemizin tamamı sizler için zaten full Türkçe, Fullematik Türkçe sizler için karşınızda. Ne yapıyorsunuz? Diğer videoya geçiyorsunuz ve çekim eklerinden devam ediyorsunuz sevgili Atabeylerim. Lütfen bunları iyi dinleyin. Bu Türkçenin en kemik konusudur. Ekler Türkçenin en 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 kemik konusudur sevgili Atabeylerim. Burayı anlarsak Türkçe anlamış oluruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım Türkçeyi fullemeye. Eğer izlemediysen diğer videolarla da Türkçeyi fullemeye devam edebilirsin. Haydi hoşça kalın. Kendine iyi bak. Hoşça kal Atabey.